Maçın hakemi Fırat Aydınus işaretini veriyor ve PTT 1. Lig'de haftanın maçı başladı. Köşe vuruşunu kullanıyor Kayserispor. Kale sahasına Abdullah'a geçti. Karambol anı Mehmet Yıldız gol pozisyonu sekti. Savunma uzaklaştıramadı. Bir vuruş çizgiden çıkıyor top ve gol geliyor. Yardımcı hakem orta çizgiye koştu. Top ağlara gitti diyor. Top çizgiyi geçti diyor Fırat Aydınus. Orta noktayı gösteriyor ve gol geliyor. Kayserispor 1-0 öne geçiyor. Marko Simic. Marko Simic'in attığı gol. Muhammed Reis şimdi. Sağ kanatta Serdar. Ceza alanında Mehmet Yıldız. Mehmet Yıldız Simic'e çarpan top dışarıda. Penaltı noktasını işaret ediyor Fırat Aydınus. Penaltıyı veriyor Fırat Aydınus. Mehmet Yıldız elle müdahale beklentisi içindeydi. Fırat Aydınus penaltı noktasını işaret etti. Maçta 21. dakika. Muhammed Reis ve gol. Muhammed Reis. Osmanlıspor eşitliği buluyor. Muhammed Reis'in bu sezon attığı 6. gol. Serbest vuruşu kullanacak Kayserispor. Anıl. Anıl'ın ortası uzak kale direği Cemil ve gol! Ama offside bayrağı havada, ağlara giden top gol olarak değer kazanmıyor. Muhammed Reis. İbrahim Dağaşan. Mert Nobre, İbrahim Dağaşan yerde sakatlık geçiriyor. Mert Nobre bekledi, kırmızı kart Muhammed Reis. Bir ses var. Bir ses var Ahmet Şahin, Mert Nobre ve gol! Mert Nobre 69. dakika. Kayserispor golü buluyor. Golcüsüyle golü buluyor Kayserispor. Bu sezonki 7. golünü attı Mert Nobre. Marek Sapara köşe vuruşunu kullanıyor. Kale sahasına Görkem kafa vuruşunu yapamadı. Gözler maçın hakeminde penaltı. Fırat Aydınus penaltı kararı veriyor. Bir kez daha penaltı noktasına gitti Fırat Aydınus. Bilal Aziz. Bilal Aziz top direkten dönüyor. Bilal Aziz penaltıyı değerlendiremedi. Penaltıdan faydalanamıyor Osmanlıspor Bilal Aziz'le. Ahmet Şahin kale vuruşunu kullanıyor. 10 kişi Osmanlıspor. Muhammed Reis 57. dakikada kırmızı kart gördü. Bir ses var. Bir ses var kaleciyle karşı karşıya. Diego bir ses var. 90+5. Kayserispor 3. Osmanlıspor 1. Diego bir ses var. Büyük sevinç Kayseri'de, Kadir Has Stadı'nda. Zirve mücadelesinde Kayserispor kazanıyor.
Murat Aydınus maçı bitirdi. Kayserispor 3, Osmanlıspor 1 maçın sonucu.